Sen çiftlikte söylediklerinde o kadar haklıydın ki. Daha şimdiden yüzükler fırlatılmaya başlandı. Demek ki biraz bekleseler iyice tavsiyecek bu durum.
Bekleyip göreceğiz. Birbirlerini seviyorlar, ben ona güveniyorum.
Ben de buna hiç güvenmiyorum nedense.
Behlül ablamı seviyor. Ablam da Behlül'ü. Ya yeter artık konuşma.
Bülent, ne oluyor?
Onlar birbirlerini seviyorlar. Evlenecekler.
Kendine gel.
Kendimdeyim ben. O konuşmasın.
Neler oluyor bu çocuğa?
Belki de çok haklıdır. Son zamanlarda duyduklarından çok etkilenmiştir belki de. Artık dayanamıyordur.
Ne diyorsun sen?
Bülent bana anlattı bugün. Bihter'in onu bu evde istemediğini düşünüyor.
Ne diyorsun sen?
Bihter'le Firdevs Hanım'ı konuşurken duymuş.
Yeter! Yeter, iyice saçmaladınız artık.
Ama duymuş.
Nihal, ne oluyor size? Yani benim çocuklarıma ne oluyor anlamıyorum ben.
Bugün herkes çıldırdı.
Sen sebep oluyorsun bunlara. Demin de bizi sakinleştireceğin yerde kızın üstüne üstüne gittin.
Nihal, çabuk odana.
Ben çocuk değilim baba.
Öyle davran o zaman.
Ee, Nihal. Nihal hadi.
Nedir paylaşamadığınız anlamıyorum ki. Herkes toplasın kendini. Herkes. Olacak şey değil ya. Hiçbirini tanıyamıyorum.
Abla benim yüzümden özür dilerim.
Hayır değil. Kimin yüzünden olduğunu hepimiz biliyoruz.
Nihal. Nihal.
Ya çocuk duymuş, resmen duymuş. Ya siz kim oluyorsunuz, kim oluyorsunuz?
Sakin ol lütfen. Daha da büyümesin olay.
Ya büyüsün. Babamın gözleri kör olabilir ama ben görüyorum çok şükür. Firdevs Hanım'ın da Bihter'in de ne yapmaya çalıştıklarını görüyorum. İkisinden de nefret ediyorum.
Nihal. Yeter. Herkes bir sakinleşsin, tekrar konuşursun babanla. Veya hiç konuşmazsın. Bülent istemiyorsa okula gitmez. Buysa mesele.
Ya demin yaptıkları? Sedef'e imalar bir şeyler. Kızın üstüne atlasam zevkten ölecek. Firdevs Hanım da gazeteyi gözüme soktu sabah al bak diye. Bülent anlattı gördüğünü işte. Ben yüzüğü attım diye neredeyse birbirlerine çak yapacaklarmış. Düşün artık. Bunlar sistemli olarak uğraşıyorlar bizimle. Mutsuzluğumdan zevk alıyorlar.
Bu şımarıklığın sonu yok. Çekinmeden hakaret etmeye kadar geldi iş. Olacak şey değil.
Sinirlenme, ben aldırmıyorum. Alıştım artık bu davranışlara.
Hep böyle diyorsun yani. Hep böyle ben görmüyorum.
Nihal beni bir türlü sevemedi, ne yapayım? Kendine rakip görüyor beni. Senin sevgini benimle paylaşmak istemiyor ikisi de. Hadi Nihal'i geçtim, Bülent'e çok kırılıyorum aslında. Ben onun annesi olmaya çalışırken...
Özür dilerim. Benim yüzümden kavga etti herkes. Özür dilerim.
Kabalığının sebebi neydi çok merak ediyorum.
Ben senin bu evden gitmeni istiyor muyum gerçekten?
Yanlış duydum herhalde.
Geçen gün annemle Cemile'nin bu evden gitmesinin ne kadar isabetli olduğunu konuşuyorduk. Onu duymuş olmayasın.
Öyle oldu herhalde. Özür dilerim.
Affedildin.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım. İşte bu kadar. Bir özür unuttum gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.